Geldim nasıl asaba?
Buyurun. Allah Allah. Ay çok özür dilerim.
Sabahın köründe kalktık. Kalktık dedim, kendi iç dünyamda kalktık. Doğru acile.
Hatta benim size çekinmeyin buyurun oturmam demem lazımken ben geçenlerde bu kalp sıkıntıları beni o kadar fena yaptı ki.
Sebep, onu açıklayacağım. Dedi ki, ya Sayın Altıntop dedi, sen dedi anne babasının yerine koyduğun adam...
Çok geç olmadan. Belki öteki göğsünü kurtarabilirler o zaman.
Biz o konuyu Tahsin Bey amcamla hallettik. Ee, senin konunun dışında bir <laughs> girişin vardı deli anne, seninle alakalı bir konu değil. Sen birden ortaya girince <laughs> uzattım ya.
Hemen git Fatoş. Çok geç olmadan.
Kimsin ya sen? Kimsin? Nereden girdin şimdi buraya? Ben konuyu hallettim Tahsin Bey amcamda. Nereden geldin şimdi? Kimsin ya sen? Kimsin? Niye geldin ki? Delirttin beni ya. Parmağın arasındaki o şey, eldivenin arasındaki yırtık o parmağın çıkması gibi yırt diye yani içine girdin ya bunun. Of!
Burhancığım, Burhancığım. Hayır.
Ama nereye kadar saklayacağız kızı? <laughs> Çok geç olmadan git, öteki göğsünü kurtarabilirler belki.